Başlıyor.
Evet.
Tabii ki de başlar kardeşim. Ay. Elim çamur çamur. Çamur çukur çangur çungur. Islatıyorum. Yeter. Arkadaşlar gördüğümüz gibi öğretmen <laughs> çömleğimizi hazırlıyor.
Çamuru öğretmen halletti.
Halletti, şimdi başlayacağız. Bardak yapıyorduk.
Tamam.
Öğretmenim slime oynar.
<laughs> Ses slime gibi çıkıyor değil mi?
Benim evdeki slime var. Slime'a benzemiş tabii bu. Arkadaşlar oturun izleyin rahatça.
Ben oradayım, tamam.
Şimdi çömleğimizi öğretmen gene hazırlıyor. Az önce yırtılmıştı tabii. Tabii. Eğlenceli bunlar biraz. Biraz daha hızlı.
Evet. Şimdi ıslat bakalım. Hadi bakalım.
Şöyle getirelim öğretmenim. Oh, elim çıktı. Yapayım mı öğretmenim?
Yap yap. Yap canım içi. Baş parmaklarını içine sok ve oymaya başla. Oy bakalım, oy bakalım, oy bakalım. Bak, parmağını böyle yaptığın için çabuk ayrıldı demin. Parmaklarını böyle düz tutacaksın. Böyle yapma. İçeriye doğru yapma. Böyle. Böyle. İçeriye doğru. Heh. Heh.
Böyle mi?
Böyle düz tutacaksın. Alta doğru oyacaksın. Kenarıya doğru oymayacaksın. Demin biraz kenarıya doğru oyduğumuz için ne oldu? Çamur çıktı.
Şimdi bardağımızı yapacağız mı öğretmenim? Fazla heyecanlandım.
Şimdi çok heyecanlanma. Şimdi canım.
Anne. Şey bitti.
Bitti mi? Tamam. Aferin kuzuma. Evet. Hop.
Ne yaptın öğretmenim?
Mina, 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 Mina. Fazla, fazla. Heh, dur.
Öğretmenim gene ne yapıyorsun?
Çok fazla şey uygulayınca, kuvvet uygulayınca gidiyor. Bugün biraz şanssız günümüz galiba.
Galiba bizim de.
Aynen.
Öğretmenim biraz heyecanlandı galiba.
Ben de heyecanlandım.
Niye heyecanlandım? Ben kesmiştim heyecanı.
Çömlekler heyecanlandı.
Çömlekler heyecanlandı, kendini düşürdü.
Hı hı.
Ay yumuşacık yastık gibi. Ben böyle kalacağım kına gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bozuldu.
Küçük bir <laughs> sanırım sen kahve içeceksin. <laughs>
Anneme yaptım bunu.
Küçülüyor. Aynen. Heh. Çok güç uygulamıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sen uyguladın ama öğretmenim.
Gel bakalım Melisa. Melis. Melis şimdi kenarlarını inceltelim. Bardak yapacaktık değil mi?
Tamam, sonra yukarıya çıkartacağız değil mi?
Hı. Evet. Şöyle yavaş yavaş yukarıya çıkartacağız.
Öğretmenim bize kil verecek misiniz?
Ne yaptın öğretmenim?
Melis.
Bekledik, yarım saattir bekliyoruz.
Canım bir saniye.
<laughs>
Şimdi yok buradan kalkarsam arkadaşlarına süre yetmeyecek. Kalacağız. O yüzden canımın içi bir saniye.
Öğretmenim killerin yerini söyleyin.
Melisa çok bastırma. Arka tarafta da siz bulamazsınız. Çok karışık.
Buluruz ya. İsmail gel. Şöyle mi arka tarafını?
Dolap çok karışık. Dolap.
Dolabın içinde mi?
Hı.
İsmail gel.
Arkadaki dolabın içinde.
Taşın altına sokalım, gel ben.
Melis ellerini ıslat.
Heh, ellerini ıslat Melisa.
Melis ellerini ıslat. Bir de çok bastırma istersen babacığım.
Hı.
Muhtemelen sen bastırıyorsun.
Bastırmıyorum ha. Baba. Annem su içer mi?
Ben yaparken
Tabii ki.
Fotoğrafını çeker misin ya da videomu?
Video
Hı.
Senin bardaktan bence kuşlar su içer artık.
Aynen. Kuş kadar kaldı.
Değil mi hocam? <laughs>
<laughs> Hocam aynen.
Kuş kadar olmasın, kız annem kadar olsun.
Melisa'nın bugün bir şey oluyor. Gerçekten de nasıl diyeyim, Ebru gibi, Ebru sanatı gibidir çömlekte, çamurda. Böyle bir enerji tutmadım olmuyor.
Muhtemelen o fazla güç uyguluyor hocam ya.
Aynen. Hı.
Ben onu tahmin edebiliyorum.
Evet. Çok naif olacak.
Ben de buradan çömlek yapıyorum. Ben de buradan süs yaptım görüyorsanız.
Şimdi ben o da deneyimlesin istiyorum. Çok fazla güç uygulama.
Tamam. Şuralarını azıcık şöyle yapmak istiyorum.
Ellerini de şey bırakma.
Bastırma babacığım.
Kuru bırakma.
Tamam, biraz daha satayım. Öğretmenim sen yapasıya kadar bunlar kuruyor galiba.
Al yap bakalım. Tamam, yap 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 kuzucuğum. Hı. Çok güç uygulama canımın içi.
Öğretmenim gerçekten karmaşıkmış.
Çok karmaşık işte, onun için tam yerini böyle şey tasarruf ediyorum. Araştırmam lazım. Karıştırmam lazım oraları.
Beyaz dolap falan değil değil mi?
Şu bungalovun arkası.
Ama elim kirli. Ha?
Şu bungalovun arkası.
Bunun kolay mı?
Orada.
Öğretmenim kahverengi dolaplar var.
Ha evet. Ama çok karışık içerisi.